Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte VS atıyorum arkadaşım ile. Ama bu VS farklı bir VS. Taramalılar var ama biz sadece dükkanımıza gelen AVM veya AMR'yi alacağız. Çatı çatıya VS atacağız. Burada seçiyoruz işte. Ne geldiğini seçiyor burada. Burada bir ekran çıkıyor. Bunu tamamlıyoruz. Bana AMR gelmiş. İki tane AMR, bir tane 6x aldım. İki tane AMR gelmiş. O marketten alıyor mu? Aç, çatıya bile çıkıyor. Gitmedi ya. Beklesene. Aa, gitmiş. Tam bekleme diğerden. Bekle, nerede çıkaracak? Aldım. Çıkıyor mu? Ben AMR'de iyi oynuyorum. Bana AVM, AMR fark etmiyor. Çıkar artık. Bu uzun video arkadaşlar. Vurdum ki çıkarsa vurdum. Tahmin ettiğim yerden çıkarsa vurdum. Aga bir çıkarıyor bir sokuyor. Sesler gelebilir kamerayı çok hızlı döndürdüğüm için. Ben direkt gideyim alana öleyim hatta. Alana direkt öldüm. Çok risk almadım. Bakıyor. Ya bazen çok kasıyor. Sevmiyorum.
Loy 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 loy. Bak geldim. Attım Molly'yi. Yanmadı. Attım Molly'yi, yanmadı arkadaşlar. Molly'ye ben molotof diyorum. Molotof'a ben Molly diyorum. Vay be. Çok iyi vurdu. Ama ben bir de 6x kullanıyorum. Buna bomba denesek. Atabilir miyiz? Aa, yemedi be. Ay. 4-0-4. Ben bunları neden alıyorum? Çünkü çok iyi bomba atıyorum. Ve o bombaları da shorts'a yüklüyorum. Ay. Bu en iyi bomba atışımdan biriydi. Of be, ama ben daha, daha iyi bir bombalar atmıştım. Nasıl anlatayım, ben Muzlu Relet diye birisi var. O da benim arkadaşım. Onunla beraber vs atıyorduk. O aşağıdaydı. Yani aşağıdaydı derken şöyle trambolinlerdeydi. Ben de rastgele bombayı çatıya attıydım. Tam zıpladı, öldü. Bombaya hem de. Alışverişte mi? Değil. Nerede? Çatıda. Molly'yi attım. Bir tane de bomba çekeceğim. Oğlum. AVM çok iyi. Ben de AVM gelse ben de böyle şeyler yaparım. Aslında AMR kötü değil. AMR kötü değil. <laughs> Ben çok yerim. Ben acayip yerim. AVM'sini çaldım. Aa, aşağıda bu. Havada patlaması yok mu diyecektim. Pikle de alayım. Ben pikliyorum.
Ya oğlum ya, düştüm. Geldim. Aa, tabancayla vurdum. Tamam. Hak ettim, hak ettim. Bunu ben hak ettim. Şansa da bana hep AMR geliyor. Bak. Bak, yumruk geliyor. Hakkınızı helal edin ha. Ah. Bu son. Son bu. Alan kazanır. Szymanski. Geldi mi? OP aldı mı? Alamadı mı? Düştü mü? O da düştü. Çıktı yere o.
Gel gel yumruk gireceğim. Of be. 4 ve 9. 4 9 4. 9 47 4 0 4. Aldım bu sahneleri. Sen bana tabanca girersen ben de tabanca çekerim. Bedel. Gel. Oğlum. Aa. Çıkmış ya. Oğlum. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Dur bir şey deneyeceğim. Of, sonunda yaptım şu hareketi ya. At kaç. Wow. O bana tabanca çekti. Ben de tabanca çektim. Maçtan çıktı. Neyse arkadaşlar. Çıktı maçtan, ne film. O son anda yumruk yedi de mi çıktı? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar neden çıktığı hakkında hiçbir fikrim yok. Acaba maçtan oyundan çıkmadıysa ne diyecek? Çıkmış. Hemen şuna bakalım. Bağlantı. Muz BFG Taç. Kardeş bağlantı isteği.
Neyse. Arkadaşlar, video buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bağlantıyı kopyalayıp videoyu başka birilerine paylaşıp yayın. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız sonrasında siz abone olduktan sonra bana oyundaki adıma istek atın. Oyundaki adıma istek attığınız zaman sizinle video çekeceğim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada seviliyorsunuz ha.